Sarıyor ya, elemanın videolar çok sarıyor. Ya anasını sikeceğim renk.
Sensin. Bekle, hayır. Sen busun. Albion dünyasını fethetmek mi istiyorsun? O zaman şunları yapmalısın.
Neleri yapmalıyım abi, söyle bakayım. Fena herif ama ha. Makara yani.
Ya çok özledim sizi arkadaşlarım ya. La bu ne ama? Benim gözlerim niye yanıyor? Sigara dumanından mı acaba? Göz niye yanar beyler? Yarrak. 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 Sen Ankara'da mıydın?
Chat'i sallayın oğlum, bot attılar, bot atıyorlar. Abi benim YouTube videolarımı izler misin? Ona ona göre de bir gün yaparız. Sizin videoları izleriz falan. Şey yaparız.
Hayır, Samsun'da. Ne var abi, ne var? Az bir dakika, ne istiyor bu?
Farlarınız yanmıyor.
Bak kardeş, bana öyle bot basarak gelme. Gel adam gibi kendi hesabından yaz. Sikeyim dalağını böbreğini sonra senin. Tamam canım benim. Allah'a sövmek de büzük ister adamda. İşte yapamıyorsun, anladın mı?
Someone said you're gay. Do you like men?
Are you man?
Do you like men?
Yes. If you are a man, I like men.
Soru yok mu arkadaşlar?
Did you get it? Oğlum bunun altı tane mi kromozom?
No.
My chat says you have O F account.
I do. It's in my bio.
What do you share?
Everything.
Pissing on face.
Sallıyorum seni şu anda. Tamam mı? Bot basıyorsan izleyici botu da bas da öne çıkalım amına koyayım. Gerizekalı.
I do. I don't do all that nasty stuff. I do anything else though.
İğrenç şeyler yapmıyormuş.
Do you have kid?
Yeah, my son. He's in the back.
Eyvah eyvah, Batı ya amına koyayım daha fazla.
Çocuğu vardı ya. Çocuğu vardı. Ben ne yapayım?
Çocuğu var ve OnlyFans mi?
İyi gidiyor muyum Ada? Sen what? Ha, tamam, tamam, Elim.
Yabancılar çok geniş.
Ada ben seni nereden tanıyorum lan?
Kucağınıza oturmuştum.
Ne iş yapıyorsun?
Çalışmıyorum.
Çavuş musun?
Çavuş.
Evet. Bir sene yayın yaptık çünkü.
Ne ne konuştuyduk?
Ada ben ayrılmak istiyorum.
Hanımefendi merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, siz?
Çok teşekkür ederim. Sizi gördüm daha. Siz yasaklı madde mi kullanıyorsunuz? Bu göz yapısı niye böyle?
Sana ne kardeşim? Sana mı soracağım?
<laughs> Yeniden başlıyoruz.
Düzgün konuşsana be. Suçlamadan önce.
Suçlamıyorum.
Farz et ki kullanıyorum. Sana ne? Düzgün konuş.
Yok, evet ya da hayır. Kullanıyor musunuz?
Nasıl bir trollcüsün ya? Sizi gördüm daha iyi oldum. Yasaklı madde mi kullanıyorsun? Ama kibar oluyorsun, laf sokuyorsun. Kullanıyorsan bile sana ne?
Ne alakası var trolle ya?
Ya yürü
Bağırtıyor. Bak şeyi koyuyor bir de.
git, siktir git ya.
You are back.
I never left. Allah Allah.
Ben gidiyorum.
Akşam akşam konu. Nereye gidiyorsun lan? Dur iki dakika şurada.
Eko yapacaksın, yapmayacaksın.
Yapmam kardeşim.
Ben giderim.
Tamam git lan o zaman ne?
Ha siktir git bir bayana.
Rahatsızlık vermek için.
Dur şu kedi kapıyı açayım kediye. Bağırıyor. Ay, gel oğlum. Gel. Ay Allah. Oğlum dizim çok ağrıyor lan.
Yağ oranın az gibi senin.
Azdır azdır.
Arram
İyi be.
Evet. Daha sıkısın zaten de.
Aha. Sıkıyımdır.
Bana itaat etmek istiyorsun, bunu biliyorum.
Biri yazmış ki radyoda sunuculuk yapıyor.
Aa çok fena, çok fena.
İlaç gibi radyo. Ailenizin radyosu.
Hayır, ben öyle sevmiyorum. Orta Doğu severim.
Siz benden hoşlandınız mı?
Seni sevdim Pikachu.
Peki ben buraya karımı çağırsam sevmeye devam eder miydiniz?
Evet.
Ballı turtam, ne yapıyorsun?
İyiyim hayatım, sen Allah. Nasılsın? Bugün bir güzel gördüm seni, normalde değil dedim.
Siker amına koyayım.
Kendi internetime bağlı.
Al işte kız kaçtı ya.
Şey mi acaba oğlum, bir dur, mikrofona vurup vurup duruyorum yanlışlıkla ya. Alışacağız alışacağız bu yayına. Bu şey TikTok'ta tanıştığı bir insan mı, öyle mi? Yayın mı yapıyorlar?
Dur ben bir gidip geliyorum.
Böyle kime benziyorum?
Vallahi birine benzetemedim abi.
Abi mi?
Kardeşim.
Kardeşim mi?
Ne diyeyim ya?
<laughs> Sinirlendi abla.
Bak atarım beni sinirlendirme ha.
Tamam özür dilerim. Kusura bakmayın. P K yapalım mı?
Abi kardeş çerçevesidir. Erken büyük kim olur lan buraya gelip şov yapıyoruz.
Tarot İlayda kraliçe.
Bağırtıyor. Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben böyle yayın şey yapsam, kesit mesit yapsam kendime, benim YouTube'a bırak girmeyi. YouTube'dan videoyu izlettirmezler.
Merhaba.
Erkek mi?
Her yerim acıyor şimdi.
Biraz Sallaya seviliyorsun.
Aklımda. Ne oldu lan, sen bana niye davet attın?
Ya seni istiyorum.
Nasıl ya?
Tamam ama ben...
Senin bıyıkların altında ölmek vardı aşko.
Bir kenarda bir köşede görmesen de varlar. Umut gökyüzünde.
Ananı...
Özür diliyorum, takmaydı.
Bütün yolculuğum bir yalanmış.
Bana yalanmamış lazım.
Selamünaleyküm.
Bu şey değil mi? Ajdar'ı...
Aleykümselam.
Abi sen Ajdar'ı mı dövdün?
<laughs> O da aynısını sordum.
Lan kaybol lan.
Sedef Hanım, sizin isminiz Sude olabilir mi?
Hayır, Sedef.
Ciddi mi diyorsun ya?
Hı hı.
Ayak numaranız kaç? Oğlum ben chat'i okudum, kusura bakmayın Sedef Hanım. Ben öyle biri değilim.
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Ben burayı terk ediyorum.
Siz etmezseniz ben edeceğim.
Yayın kazası. Yayın kazası. Chat'e şöyle şeyler yazmayın. Chat'i okuyayım der <laughs> yanlışlıkla sorduk ya.
Manifest bana dava açabilir şu an. İyiyim. Şevket Bey nasılsınız efendim?
Evet.
Evet evet.
Abi selamünaleyküm, sen Ajdar'ı mı dövdün? Sen, sen Ajdar'ı mı dövdün abi?
Sen nasıl böyle durarak mı üç K izleniyorsun?
Ama ben izledim, Ajdar haklı gibi bir tek. Şu an yaptığından mutlu musun?
Çok.
Ama ben izledim, adam bir şey demiyor ki sana.
Adam olur mu? Bana bir mason dedi. En son en son mason dedi. Ama masonlar da sevebilir bizi.
Ben Ajdar'a inandım ama bir tık.
Bir daha yayınıma gelmiyorsun.
Yaklaş.
Evet, şu an gözlerinizin içine bakıyorum. Derinliklerinize.
Abi sende nasıl bir göz var? Küpem düştü. Hüsam beni aşırı korkutuyorsun. Oha ola, olduğu yerde küpem.
Lan abartma kadın.
Küpe bile düştü ya. Küpe bile düşüyor babam.
Önce sen dans edeceksin.
Gel gel tamam, ben dans ediyorum şu an.
Gel annemle dans ederim ama. Ama bizi görmüyor şu an.
Erkek ufak ufak dans eder. Ezan mı okuyor lan?
Götürür yasıda.
Nasılsınız? Adem Bey?
Mehmet kapıyı kapat.
Muhabbet edelim mi?
Arkadaşlar siz beni dinlemiyor musunuz?
Dinliyoruz, onu söylemiyorum hocam.
Adam konuşmuyor.
Adem abim ben uzuyorum.
Adem dayı.
Allahu Ekber.
Merhaba.
Şey yapalım mı? Yeteneksizsiniz tarzı. Yeteneksizsiniz yapalım.
Dersiz o zaman bekle.
İşten şişe sardım.
Derya abla, Kavgam diye bir kitabım var mı?
Tamam hadi yapalım.
Herkesin doksan saniyesi var.
Sırayla yeteneğinizi sergiliyorsun.
Nurun kaş altından bakınca can telef ediyor gül acem.
Bende mi sıra?
Evet, sana geçti. Ben gayet yetenekli olduğumu düşünüyorum.
Acun abi Almanya'dan geldim, Big Box yapacağım.
Ben hayır diyorum.
İn abi, sana bir veriyorum, in.
Selman Can da şu an.
Yes money, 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 yes money. Ah la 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 ah la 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 la. Manifest, manifest, aman tanrım manifest, aman tanrım manifest.
Ben yatıyorum, sikerim bunun da amına.
Ne oluyor?
Aha, ne yapıyor?
Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Şarkı aç. Twist'e gel şarkısını aç.
Twist'e gel.
Vallahi ablam çok mutlu biliyor musun?
İşte bu. Şimdi aramızda oy vereceğiz kimin kazandığına dair.
Oylama başladı.
İyi, Selman Can'ın güzel sesi, Derya ablanın üst düzey dans kalibrasyonuyla. Derya abla.
Ya Teşekkür ederim.
Oyum sana.
Yarışı
Selman Can sıra sende. Selman Can telefondan S M S çekmen gerekmiyor.
Derya'ya oy veriyorum.
Selman Can hiç heyecanlı yapmıyorsun. Derya ablanın oyunu alalım.
Derya abla bak girmiş şey ama. Triplere girmiş kadın şu an. Perdeyi kapadı. Dolanıyor.
Dur bir daha.
Ee, ben Kesinlikle bu yarışmadan elenmelisin Buse.
O kim?
Kesinlikle elenmelisin. Bence Hüsam.
Çok teşekkür ediyorum Selman abla. Şey <laughs> Derya abla.
Ben oyumu Selman'a vermek istiyorum.
Derya abla sen kazandın bu arada.
Derya abla Hüsam Tayfa, Hüsam Fan Club olduğu için.
Hani gergin oluyorsun ya bazen. Bunu senin sesin yapıyor. Mesela çıkışmaya başla. Buse'ye karşı çıkış bir.
Ama Derya abla Hüsam fan club fan club dedi. Hüsam'ın hiçbir yeteneği olmadığına rağmen.
Saçmalıyorsun. Parmaklarını boyayıp buraya gelip cin olamaz. Hastaysan yatacaksın lan. Sen nerede yaşıyorsun Selman?
Çok makara ablaymış bu ya.
Batman'da yaşıyorum.
Aferin. Sen nerede yaşıyorsun Selman?
E Batman.
Sen nerede yaşıyorsun? Selman sen Batman'da ne yapıyorsun?
Ben de uyuyorum.
Tıkandım ama.
Müzik ver.
Yemek hazır.
Ben yemeyeceğim. Ne? Amına koyayım. Nasıl sayemde nişanlanıyorsun lan? Lan benim sayemde nasıl nişanlanabilirsin ama? Oğlum sayemde nişanlanıyorsan bin, on bin lira falan at.
<laughs> Bana da atın arkadaşlar ya. Bir şeyler atın ya. Sevaplanak amına koyayım.